Olduğunu düşündüğüm dış ticarette nasıl etkili oluruz'u birlikte konuşacağımız şu ana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Yeni dünya düzeninde her şey o kadar hızlı gelişiyor ki kısa süre önce olur mu dediğimiz şeylerin birer parçası haline geliveriyoruz.
Hı, tamam.
Şimdi yeni çağın istediği insanların yetenekleri farklı ve daha üst düzeyde bilgi, donanım ve kişisel özellikler gerektiriyor. İK ve eğitim konusunda şirketlerin yüksek kaliteli potansiyel vaat eden çalışanlarına yüksek kalitede teknoloji temelli bilgi çalışma koşulları sağlaması ve çalışanların da hibritleşmesi gerekiyor. Şimdi biz bu noktada ne yapıyoruz? GoTradeGo olarak global pazardaki değişim ve dönüşüme ayak uydurmak ve bu bahsettiğim problemleri ortadan kaldırmak için yola çıktık. Bu yazılım üzerinden hem ithalat hem ihracat yapmak isteyen firmalarla dış ticaret uzmanları uluslararası ticaret aktivitelerini gerçekleştiriyor. Yine GoTradeGo üzerinden aldığımız iş süreçlerini bilgilendirme notlarınızı yazılımımız üzerinden hem sorumlular hem de işletmeler takip edebiliyor. Hani bu bilgilendirme notu derken yani rapor gibi düşünün, evet, ama hani sayfalarca pazar hakkında alacağınız ya da vereceğiniz bilgiden ziyade sizin firma için yapılan çalışmaların işin gelişim süreci hakkında firmayı bilgilendirme amaçlı oluyor bu bilgilendirme notları. Ben bu projeyi yönetirken şu şu gelişmeler içindeyim, şu aşamadayımı şirkete bilgi vermek adına oluyor. Dış ticaret sorumlularının freelance çalışma sürecinde bu bilgilendirmeyle hem kendi yaptığı işi takip ediyor, takip etmesine kolaylık sağlıyor. Hem de şirketlerde hizmet aldıkları için hangi aşamada, işin hangi aşamada olduğu bilgisini alarak iş planlamasını bu doğrultuda gerçekleştiriyor. Önümüzdeki 5 yıl içerisinde iş dünyası ve hayatımızın her alanı büyük bir dönüşüm geçirmiş olacak. Ekonomik kriz var, işte piyasalar inanılmaz durgun, ne yapacağız? Bekleyeceğiz artık demenin başkalarının at alıp Üsküdar'ı geçiş verdiğini görüveririz. Ki görüyoruz da zaten. Dünyanın değişimde olduğu şu dönemi bizlerin dış ticarette yerini alabilmemiz için kariyerimizi ve bu düzene uydurmak için odaklanmamız gereken tek şeyin teknolojiye yakın ve güncel olmamız gerektiğini gösteriyor.
Zor bir dönemde yaşamamızı kazanmak istiyorsak eğer, ister işletmemiz olsun, ister kendimiz, firmamız, nerede çalışıyorsak farklılık yaratabiliriz. Farklılık yaratabiliriz diye düşünürsek eğer, en büyük yatırımı da hem kendimize, markamıza, en iyi bildiğimiz işi yapmaya odaklanır ve planlarsak başarıya ulaşırız diye düşünüyorum hep birlikte.